Yonca.
007 Şevket Bey gelmiş. <laughs> Ay, ay, pes ya, bu ne hal? Arkandaki ajanları atlatabildin mi bari?
Ya Yonca, yani köşkün yakınlarındayız. Hem ayrıca gülmeyi keser misin lütfen? Ne istiyorsun söylesene.
Ay, ay. Ben sana kahve içelim dedim. Sen olmaz dedin. Kusura bakma ama seninle buluşmak için dünyanın öbür tarafına gidecek değilim.
Yonca çok uzatıyorsun. Ne istediğini söyler misin?
Bir tahmin et bakalım. Sanki 3. taksidimi istiyorum.
Ya sen adam mı soyuyorsun? Daha 2 gün önce 20 bin lira gönderdim. Daha neler artık?
Sen taksit taksit ne satın aldığının farkında değilsin galiba. Bu hafızanı tazeler herhalde.
Yonca.
Şakam yok Şevket. Şimdi tek bir tuşla anneciğine bu fotoğrafları gönderirim ve hayatını kaydırırım.
Tamam, tamam Yonca, tamam. Allah'ın cezası, tamam. Tamam, istediğini yapacağım, tamam.
2 saat.
Ne? 2 saat mi? Ya hiç olmazsa bir hafta ver yani. Annemle aram iyi değil. Biraz arayı düzelteyim ben.
2 saat Şevket. 2 saat sonra eğer para elime geçmezse anneciğinle aranı ömür boyu düzeltemezsin.
Ama sen bana gönül koyma abim, ne olur. Bak ben yarın ilk iş bu altınlardan bozdurup sana birkaç tanesinden yollarım. Tamam. Tamam. Hadi. Hadi Allah'a emanet. Allah'a emanet. Hadi.
Vay Mebrure. Ben evde yokken hazineyi çıkartmışsın ortalığa.
Ne hazinesi Şevket? Harçlıklarımdan arttırıp altın alıyorum. Hem Cahide Hanım da biliyor. Hepsini helal parayla aldım ben onların.
Tamam Mebrure. Ver bakalım sen o helal altınları bana. Ha, o aç köpeklere de 5 kuruş yok, tamam mı? Sen merak etme bunları. Ben bunları kasaya koyacağım.
Şevket. Allah aşkına. İçlerinden birkaç tanesini alayım bari. Yemin verdim ben. Günahtır.
5 kuruş yok onlara. Benim tepemin tasını arttırma.
Ama söz verdim ben. Söz verdim.
Tamam. Siz benimle ufak bir gezintiye çıkıyorsunuz. Şevket Bey'i ziyarete gidiyoruz. Ha. Siz burada kalın. Saklayayım sizi. Ne olur ne olmaz ha? 2 saatten bile kısa sürdü. Demek isteyince oluyormuş ha Şevket.
Kapa çeneni Yonca. Neredesin söyle.
Ama sana böyle konuşmak hiç yakışmıyor Şevketçim. Parkın oralardayım. Gel de buluşalım.
Benim acilen para kazanmam lazım oğlum. Hani benim bu kıza yardım etmem lazım. Hani yani kıza bakmam lazım. Asıl babasına yardım etmem lazım ya. İsmail kime diyorum lan? O ne lan? Yonca mı o? Ne olmuş lan ona?
Ne var lan, taş gibi kız işte. Önceden de güzeldi bu da. Şimdi böyle bir daha bir süslü püslü bir 10 numara olmuş yani.
Bak kedi İsmail'e işine geleni nasıl diyorsun lan köftor?
Ya ne diyorsun be?
Ulan sabahtan beri derdimi davamı anlatıyorum sana. Ekmek kavgamı anlatıyorum. Aval aval bakıyorsun suratıma. Mevzu Yonca'dan açıldı, 2 dakikada kurt kesildin ha. Kanka bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kız tekin değil. Yakarsın başını, akıllı ol.
Ya bir yürü git birader işine ya.
Gidiyorum zaten. Tamirhaneye bakacağım, belki iş vardır.
İyi, ben de bir işte durağa uğrayacağım. Belki bir taksi maksi bir şey ayarlanır.
Akıllı ol ha.
Ya aptal aptal konuşma kardeşim.
Hararet yapma.
Hoş geldin. Gel bakalım.
Al şunları. Bu iş burada bitti, tamam mı? Bu kadar.
Ne bu? Altın bunlar. Altın biriktirmek pek senin tarzın değil ama.
Daha ne istiyorsun Yonca işte? Bozdur bozdur harcarsın.
Karının bunlar değil mi?
Bana bak. Bana bak Yonca. Şansını çok zorluyorsun. Yeter artık, tamam mı? Bitti diyorum sana, yeter.
Bak bana bak. Ya ne yapıyorsun sen be? Çek elini. Ben senin ezik karına benzemem ha. Çek diyorum sana ya.
Şu fotoğrafları hemen vereceksin bana.
Ne oluyor lan? Hayırdır birader, sen ne ayaksın öyle?
Ya. Bir şey yok, bir şey yok. Şevket Bey de gidiyordu, değil mi?
Kim bu herif Yonca, ne istiyor senden?
Ne isteyecek canım? Benim eski patronum. Ya ben işten ayrıldım. İşte o da zor durumda bıraktın beni falan filan dedi. Yani iş kavgası ya.
İyi de sen Sipahi Hastanesi'nde çalışmıyor muydun ya?
Canım oradan sonra bunun yanına geçtim işte. Ya hadi İsmail hadi. Valla mahallemizin kızı muhabbeti hiç çekemeyeceğim ha. Hiç gelemem öyle şeylere. Hadi hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.